Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün Allah'ın güzel isim şeriflerinden El-Vacid ismini e, aklımın yettiği, kalbimin izin verdiği kadarıyla e, ve Rabbimin izin verdiği kadarıyla sizinle paylaşmaya niyet ettim. E, Allah'ın bu güzel ismi e, istediğini istediği an bulan, istediğini istediği an huzurunda, e, huzuruna getiren ve bunun için hiçbir gizlenme ve hiçbir saklanma, hiçbir kaçmanın e, Allah'ın bu ismine karşı e, gelemeyeceğini, Allah e, bu güzel ismiyle istediğini istediği an huzuruna alabileceğini çok net olarak gösteriyor. Yani bu güzel ismi şerife emek verdiğimizde aslında ilk önce kendi hayatımızda istediğimiz şeylere ulaşabilmenin anahtarlarından bir tanesi. Aynı zamanda kendimizi bulmamızın, aynı zamanda Rabbimizi bulmamızın e, anahtarlarından biri. Bizim üzerimizde açığa çıktığımızda istediklerimizi, hayır üzerine istediğimiz her şeye ulaşabilmek için Rabbimizin vesile kıldığı isimlerden bir tanesi. Rabbimin indinde ise bu isim, yani Hakk'ın her an tecelli edebileceğini, bunun için hiçbir engelin olmadığını ve Rabbimin her an ve her saniye insanları yarattıklarını gözlediğini, bildiğini ve bunun hiçbir şekilde ağır gelmediğini, e, görüp görmemek, duyup duymamak gibi bir şeyle hiçbir şekilde bir mevzu bahis bile olmadığını bu isimden anlıyoruz. Özellikle e, isyan modunda olduğunda, insan böyle bir isyana girdiğinde, işte Allah beni görmüyor mu, Allah beni duymuyor mu? E, Allah'ın bu güzel isminin e, hemen hatırına gelerek Allah herkesi her an görür. Hiçbir engel, hiçbir gizlenme, hiçbir saklanma veya hiçbir yapılan Allah tarafında görünmemezlik gibi bir durum olamaz. E, bu yüzden dolayı Allah'ın bu güzel ismini bolca zikrettiğimizde Allah'ın bizi gördüğünü, duyduğunu ve Allah'ın mutlaka bizim kader planımız için en uygun zamanda ve şartta bizimle bir şekilde istediklerimizi buluşturacağından emin olabilirsiniz. Fakat bu isim tecelli etmezse yalnız, görülmeyen, duyulmayan ve hayatınıza istedikleri ulaşmayan bir kişi gibi hissedebilirsiniz. Çokça zikredelim, manasını aklımızdan çıkartmayalım.
Zaten Allah'ın isimlerini biz zikrettikçe, o ilme sahip oldukça hayatımızda aslında isyandan, şirkten ve etrafımıza karşı olan davranışlarımızda kendimizden emin olabiliyoruz. Şirkin ne demek olduğunu anlamak bile e, ayrı bir ilim arkadaşlar. E, isyan etmenin bile isyan olma, olduğunu anlayabilmek bile ayrı bir ilim. Bu yüzden Allah'ın isimlerini anladığımızda ve öğrendiğimizde aslında hangi yanlışı, hangi günahı, hangi bilinçli bilinçsiz hallerimizin var olduğunu, Allah'la olan aramızdaki perdelerin fazlalaşmasının sebebi ve bunun gibi durumlara çok daha fazla idrak edip çok daha kendimizi bilir bir halde yaşamaya devam ediyoruz. Ben Allah'ın bu güzel isimlerinin hepsinin aslında insanın yaşam biçimindeki bir anahtar olduğunu, her bir isme insanın ihtiyacı olduğunu ve Allah'ı aslında o isimlerle tanıyabilip hayatındaki zorlukları da o isimlerle emek verdiğinde kolaylaştırabileceğine inanıyorum. O isimler bir vesile hayatımızı yaşayabilmemiz için. Efendim kolaylıkla idrak etmeyi Rabbim nasip etsin. O güzel isimlerinin sırlarını cümlemize inşallah e, Rabbim idrak ettirsin. Sevgiyle kalın değerli dostlar.